Merhaba arkadaşlar. Şimdiki dersimizde bir önceki derste anlattığımız çizim dosyaları mantığını biraz daha pekiştireceğiz. Çizim dosyalara aç ve seç diyerek şu anda açık olan çizim dosyalarımı görüyorum. 12 numaralı çizim dosyam kırmızı, 2 numaralı çizim dosyam sarı olarak açık. Sarı ve kırmızı çizim dosyası arasındaki farkı bu dersimizde tam net olarak görebileceğiz. Kapat tuşuna basıyorum. Her iki dosyada istediğim gibi düzenleme yapabiliyorum. Bunu 3 boyutlu bir örnekte göstermek istedim. Şuradaki kolonu örnek alabilirsek. Bakın şu kolon. Üzerine geldiğim zaman aktif çizim dosyası hangisi ise onun kolonunu gösteriyor. Üst katım şu anda kırmızı olarak açık olduğu için üzerine gelip tıklama yaptığım zaman sadece üst katımdaki çizim dosyamdaki kolonumu seçiyor. Ancak bazı uygulamalarda kolonları bütün katlarda birden düzenlemek isteyebiliriz. Bu kolonun boyutu değişmiş olabilir veyahut da kolon tamamen kalkmış olabilir. Mesela çizim dosyasındaki kolonun, ya bu bölgedeki kolonun tamamen kalktığını varsayıyorum. Bakın, silme işlemini bütün katlarda birlikte gerçekleştirdim. Geriye alalım. Ya da şöyle yapalım isterseniz. Yanlışlıkla sildiğimi varsayalım buradaki kolonu. Ve geri alma işlemini de kaydet ve sıkıştır kullanacağım. Evet, kaydet ve sıkıştır kullandığım zaman geri alma işlemi iptal olur. Buna dikkat edelim. Şimdi geri alamıyorum. Buradaki kolonları yanlışlıkla sildim. Ne yapmam gerekiyor? Bakınız şurada az önce silmiş olduğum kolonla aynı, birebir aynı kolonlarım var. Kopyala komutunu kullanarak şuradaki kolonları seçip buradan alıyorum. Şöyle çevirelim. Şuraya yapıştırıyorum. Escape'le çıkıyorum. Bir önceki dersimizde şey demiştik. Çizim komutları kullanılarak çizdiğiniz her şey kırmızı dosyaya kaydolur.
Ancak var olan bir elemandan bir şey üretmeye çalıştığınızda, örneğin kopyala komutunu kullanarak kaynak obje, yani ana obje hangi dosyadaysa yeni oluşturduğunuz objeler de o dosyaya kaydolur. 3 boyutlu bir örnekte bunu çok daha rahat görebiliyoruz. Bakın, kırmızı dosyam, yani üst katım kırmızı dosyadaydı. Alt katım sarı dosyadaydı. Ancak şu bölgedeki kolonu yanlışlıkla silmiştim ve geri alma işlemi iptal olmuştu. Şuradaki kolonları kopyalayarak şuraya yapıştırdığım zaman alt kattaki kolon alt katın çizim dosyasına, üst kattaki kolon üst katın çizim dosyasına kaydoldu. İşte sarı dosya ile kırmızı dosya arasındaki fark budur arkadaşlar. Bir tane daha örnek yapalım. Mesela nokta eleman çekiştir diyorum. Şurayı tutuyorum şöyle. Kolonu pencereye kadar genişletiyorum. Gördüğünüz gibi aslında kırmızı dosya ile sarı dosya arasındaki tek temel fark, çizim komutlarını kullanarak çizdiğiniz her şey kırmızı dosyaya kaydolur. Onun dışında her türlü müdahaleyi hem sarı hem kırmızı dosyaya rahatlıkla yapabilirsiniz.